Merhaba değerli takipçilerim. Üniversiteli Hanımın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu görmüş olduğumuz çarkıfelek modelinin yapımını anlatacağım inşallah. Çiçeğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayınız. Evet, öncelikle yuvarlak alan elde etmemiz gerekiyor. Onun için daha önceki modellerimizde yaparken iki tane tığ kullanmıştım. Örgü tığısı. Bu sefer ise makasımı kullanacağım. Makasımın şu kısmı yeterli büyüklükte bir yuvarlağı elde etmemi sağlıyor arkadaşlar. İğnemi hemen şöyle makasımla birlikte tutuyorum. İpimin ucunu alıp şu şekilde parmağımın altına getirip doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 kere doladım arkadaşlar. 5 de dolayabilirsiniz, 6 da fark etmez. Şuradan ipimi alıp 2 kere dolayarak sıkıştırıyorum. Benimki de 5 dolama oldu çünkü ipimin birini güzel tutamadığım için çıktı arkadaşlar. Şöyle ipimi kesiyorum. Şimdi buraya 3 tane zürafa, evet, 3 tane zürafa yapıyorum. 2 ve 3. Birinci zürafama geri dönüyorum. Burayı ne sıkıyoruz ne bol bırakıyoruz. Tam üzerine gelecek şekilde ipimizi atıyorum. Birinci zürafamın içine girerek bir zürafa elde ediyorum. Başta ve sonda arttırma yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyorum. Üçüncü zürafama tekrar batarak bir arttırma yapıyorum. Böylelikle sayımız 4'e yükseliyor. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Devam ediyorum.
Sonuncuya geldiğimde tekrar içine batarak bir arttırma daha yapıyorum. Böylelikle sayımız şöyle çekeyim, 5 oldu. Tekrar başa dönüyoruz. Yani şurada 1, 2, 3.'yü yaptıktan sonra hemen göstereceğim. Şöyle başa döndük. Artık sol tarafta arttırma yapmıyoruz. Hemen yanındakine batıyorum. 1, 2, 3 zürafa yapıyorum arkadaşlar. Evet, altta da 1, 2, 3, 4. zürafaya tekabül ediyor. Hemen aynı zürafanın içine batarak bir arttırma yapıyorum. Şu şekilde. Ve sonuncu zürafamıza batıyoruz. Sondaki arttırmamızı devam ediyoruz. Artık başta değil de ortada, ortanın biraz kenarında bir arttırma yapmış oluyoruz. Sondaki arttırmamızı devam ediyoruz. Şu şekilde. Bir kez daha göstereceğim. Başa geldik. Başta arttırma yapmıyoruz. Devam ediyoruz. Yine aynı arttırma yaptığım zürafaya geldiğim zaman arttırma yapıyorum. Evet, şu an şöyle göstereyim. Arttırma yaptığım zürafaya geldim. Tekrar o zürafanın içine batarak bir arttırma daha yapıyorum. Devam ediyorum. Son zürafamıza battığım zaman onun içine tekrar batarak bir arttırma daha yapmış oluyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde dönmeye başlıyor. 2, 4, 6, 7 tane. Bu 9 oluncaya kadar devam ediyoruz.
Tekrar bir kez göstereyim size. Sol tarafta hiç arttırma yapmıyoruz. Direkt yapmaya başlıyoruz. Ta ki arttırma yaptığımız yere kadar. Evet, arttırma yaptığımız zürafamıza geldik. Hemen içerisine bir kez daha batıyoruz. Arttırmamızı yapıyoruz. Devam ediyoruz yapmaya. Son zürafaya geldiğimiz zaman tekrar arttırmamızı yapıyoruz. Evet, şöyle bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sayısını elde ettik arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4 sıra aradan arttırma yaptık. Şimdi tekrar başa dönüyoruz. Artık hiçbir yerde arttırma yapmıyoruz. Sayımız sıfırlanıncaya kadar, bir kalıncaya kadar devam edeceğiz. Bu şekilde. Burada arttırma yapıyorduk normalde, artık yapmıyoruz. Devam ediyoruz. Arttırma yapmayınca zaten otomatikman sayımız azalmaya başlıyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 2'ye getirdim.
1 ve sonuncu zürafamızın içine dönerek düğümümüzü atıyoruz. İpimizi kesiyoruz. Evet, şu şekilde arkadaşlar yaprağımız şekil aldı. Evet, şimdi hemen bunun yanına şuradaki diğer tarafına 3 zürafa daha yapıyoruz. 1, 2, 3. Bu yaprağın aynısından buraya yani 5 tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapmıştık? Baştan ve sondan arttırarak sayımızı 5'e çıkartmıştık. 5'ten sonra ise yani 3 tane zürafa yaptıktan sonra 4. zürafamıza bir arttırma yaparak sondan arttırmamızı devam ettirerek baştan arttırma yapmadan devam ederek bu şekilde dönmesini sağladık <clears throat> yaprağımızın. <clears throat> Şimdi ben diğer yaprakları da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yapraklarımı yaptım. 5 tane ve yeşillerini 2 tanesini koydum. Bir tanesini de sizinle koyacağım. Şu yapraklarımın arasına şu şekilde şu arttırmamın bittiği noktaya bir düğüm atıyorum. Ve hemen karşısına şu şekilde yine arttırmanın olduğu bittiği karşısına gelen şekilde bir düğüm daha atıyorum. Tekrar içine girip şu şekilde sonuna da yattırıyorum. İçerisine 3 tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı dönerek baştan ve ortadan arttırma yapacağım arkadaşlar. Pardon, baştan ve sondan arttırma yapacağım. İlk zürafamın içine batarak arttırmamı yaptım. Devam ediyorum. Son zürafamı gelince tekrar içine batarak bir arttırma yapıyorum. 4'e çıktı sayımız. Tekrar başa döndük.
Sayımızı 5 yapacağım arkadaşlar. Tekrar başta arttırmamı yapıyorum. Devam ediyorum. Sonda bir artırma daha yaparak sayımız 5 oluyor. Şimdi hiç arttırma yapmadan 4, 3, 2, 1 yapacağız arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yaprağımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi yanına bir tane daha yapacağım. Aynı yapraktan. Baştan ve sondan arttırma yaparak sayımızı 5 yapacağız. Evet arkadaşlar. Bunu da bitirdik.
Bu şekilde. Şimdi bu şurada isterseniz bunu zaten büyük bir model gördüğünüz gibi. Bu tamamıyla arzunuza kalmış. Şuraya da tekrar 5. olanlara karşılık geçirip aynı yapraktan bir tane daha yapıyoruz. Yine 3 ile yapıp 5'e çıkartıyoruz. Baştan ve sondan artırmayla daha sonra kesiyoruz. Yeşilleri yaptım. <clears throat> Bu şekilde modelimizi, yeşillerimizi yapmış olduk. <clears throat> Şimdi sarı ipimizi alarak ortasındaki tohumu yapacağım. Şimdi sihirli halkamızı yapacağız. İşaret parmağımızı, ipimizi bir kere doluyoruz. Şu şekilde koyup düğümümüzü atıyoruz. Ve halkamız oluşuyor arkadaşlar. Bunun içine 8 tane zürafa yapıyorum. 1, şuradaki ipimizi çekiyoruz. Şu şekilde birinci zürafamızın içerisine sıkı bir düğüm atıyoruz. Ve bütün zürafalarımızı batarak yeni zürafalar elde ediyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde hepsini attık. Şimdi şöyle kıvırarak devam ediyoruz. Boru yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir 5 sıra kadar gideceğimiz bir boru yapacağız.
Şu şekilde bükerek yapıyorum ki boru şeklini yavaş yavaş alsın. Onun dışında hiçbir şey yapmıyoruz. Şöyle bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 sıra olmuş. Bir sıra daha şöyle dolanıyorum. Evet. Şu şekilde. Ben bunun içerisine inci koyacağım. İsterseniz ipliklerden koyabilirsiniz. İplik kırpıntısından. Veya da benim gibi bir inci koyabilirsiniz. Orta boy bir inci kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle her bir zürafamızdan şöyle önce bir geçireyim. İpimizi geçiriyoruz. Bu şekilde. Sonuncusundan da geçirdik. Şimdi içerisine incimi koyacağım. Sıkıştıracağım arkadaşlar. Şurada incimizin şöyle arkasına geçiyoruz. İyice asılarak şu arkadaki iple birlikte bağlıyorum. Evet. Şu ipi keseceğim. Şimdi şu orta kısmından çiçeğimizin bunu gönderiyorum.
Evet. Şimdi şu 3 zürafayla başlamıştık. Onun ortasından şöyle batarak en alt kısımdan incimin herhangi bir yerinden geçirerek diğer tarafa şu şekilde sabitliyorum. Bakın birinin içerisinden geçiriyorum. Şöyle yaprağımızın en altındaki incimizin en dibinden diğer yaprağımızın aradakine zürafaya geçiriyorum. Bir tane daha yapalım. Şöyle şu şekilde. Şuradaki biraz belli oldu. Onu biraz daha dikkatli yaparsanız. Ben biraz acele ediyorum diye şey yapıverdim. Evet. Şuradaki diğer iplerden bir tanesini düğümleteceğim. Evet. Düğümümüzü atıyorum. Evet arkadaşlar. Çiçeğimiz bu şekilde oldu. <laughs> Eğer yazmaya veya havluya dikecekseniz bu iple dikebilirsiniz ama ben şu an dikmeyeceğim için kopardım. Bu şekilde size daha güzel gösterebilmek için. Modelimiz bu kadar. Biraz emekli bir model ama görseli gerçekten çok hoş, güzel bir model. İsterseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde yaprakları bırakabilirsiniz. Şimdi şurada da size şunu da söyleyeyim. Bu normal naylon masırdan yapıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Naylon masırdan yaptım. Bunu ise ipekten yaptım. Tercih sizin. Hangisi hoşunuza giderse ondan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Bu şekilde bana desteklerseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.